Merhaba, ben Ankara Oto, Alfa Romeo Jeep Satış Danışmanı Süleyman Hava. Rakipsiz performans ve sürüş keyfi sunan Stelvio ile sizlerle birlikteyiz. Stil ve sportifliği Stelvio çizgisiyle buluşturan Alfa Romeo ruhuna dış tasarımı ile başlayalım. Alfa Romeo'nun simgesi olan trilobe üçgen ön ızgara ilk bakışta mükemmelliyetini gözler önüne sererken tamponun altına doğru indiğimizde her iki tarafa doğru uzanan bal peteği dokulu ızgaralar görünümünü özel kılıyor. otuz beş watt Bizenon A F S özellikli ön farlar ise görünümünü destekliyor. Yandan bakıldığında ise eşi görülmemiş bir S U V şekli gözler önüne seriliyor. Arkadan bakıldığında tüm aydınlatma sistemi L E D olarak tasarlanırken siyah kaplama çift egzoz çıkışı performansını ortaya koyuyor. Tarihten alınan ilham ile ortaya çıkan aerodinamik ve kusursuz tasarıma Alfa Romeo Stelvio için anlamlı güzellik adını veriyoruz. yüzde elliye elli dengeli ağırlık dağılımıyla birinci sınıf kontrol olanağı ve sürüş deneyimi sağlarken Stelvio'nun tüm donanımlarında standart olarak sunulan ve yarış dünyasında sıkça rastlanılan karbon fiber tahrik mili yer almaktadır. iki sıfır iki yüz seksen beygir ve dört yüz Newton metre tork sunan alüminyum blok motoruyla Z F sekiz ileri otomatik şanzıman ile yüksek performans, konfor ve verimliliğini ortaya koyuyor. Sınıfının en iyi fren mesafelerinden birine sahip olan Stelvio, entegre fren sistemi, şasi alan kontrolü, Q dört çekiş sistemi ile buluşturan Stelvio, çift salıncaklı ön süspansiyon sistemi, dört buçuk bağlantılı arka süspansiyon sistemi, yüksek yol tutuşu ve vazgeçilemeyecek bir konfor sunuyor. beş yüz yirmi beş litre geniş bagaj hacmi ile eller serbest özellikli bagaj kapağı ve hafıza özelliği ayağınızı tampon altından geçirerek bagaj kapağını ayarladığınız ölçüde açıp kapatmanızı sağlayarak fonksiyonelliğini korumayı başarıyor. Dış tasarımındaki ihtişamını iç tasarımında da koruyan Stelvio, anahtarsız çalıştırma start butonu, Üç kollu spor direksiyon simidi üzerinde bulunan ve tüm fonksiyonları parmaklarınızın ucunda sağlarken hemen arka tarafında bulunan alüminyum spor vites kolları her kullanım koşulunda vites değiştirmenizi kolay hale getiriyor. sekiz nokta sekiz inç büyüklüğündeki Türkçe navigasyon destekli multimedya ekranı, on dört hoparlöre sahip ve dokuz yüz watt gücündeki Harman Kardon ses sistemi ile müziğin ruhunu keşfetmenizi sağlarken kalitesini perçinliyor. Sınıfının en iyi iç hacimlerinden birine sahip olan Stelvio, elektrikli, ısıtmalı ve aynı zamanda konforlu koltuklar ile donatılmış olup sürücü koltuğu hafıza özelliğini barındırıyor. Tabi bu kadar teknolojiyi bir arada barındıran Stelvio, sınıfının en iyi ağırlık oranına ve en iyi dönüş çapıyla sahibini her anlamda özel hissettirmeyi başarırken sizler de Stelvio ile tanışmak, kampanyalar hakkında bilgi almak ve test sürüşü yapmak istiyorsanız showroom'umuza bekliyoruz.